Kırmızı Kedi T V'den herkese merhaba. Sözcük öğrenimi dil gelişiminin temelidir. Aynı zamanda zekayı da geliştirir. Sözcüklerin dünyasında gezinen çocuğumuz doğal olarak kavramlar dünyasında da gezinmiş olur. Böylece düşünce biçimlerini kendiliğinden öğrenmiş olur. Aynı zamanda sözcüklerle kendini geliştiren bir çocuk kendine güveni artar, kendini ifade eder, problem çözme yeteneği artar. Bu doğrultuda yeni yeni sözcüklerle tanışan çocuklarımız için dört tane kitap önerim olacak. İki tanesi Kırmızı Kedi Çocuk'tan, iki tanesi Çınar Yayınları'ndan. İlk kitabım Limon Ağacının Şarkısı. Limon Ağacının Şarkısı'nı Aslan Sayman yazdı, Deniz Üçbaşaran resimledi. Limon ağacı bizlere şunu söylüyor. Dalımda bir kanarya şakıyıp duruyordu. Birden şunu fark ettim, bir şarkı söylüyordu. Önce biraz dinledim, sonra ona seslendim. Bu şarkıyı bana da öğretir misin dedim. Evet, limon ağacının dostluk ilişkisini, arkadaşlık ilişkisini eğer okumak isterseniz Kırmızı Kedi Çocuk tarafından basıldı sizlerle. İkinci kitabım Zaman Taşı. Zaman Taşı kendisi bir arkeoloji mezunu olan Demet Ekmekçi tarafından yazıldı ve bizler için Kırmızı Kedi Çocuk tarafından basıldı. Taşın hikayesi insanın da hikayesidir. Bağlı olduğu kayadan yuvarlanıp tekerlek oldu. Durmadı, yuvarlandı. Buğday öğütmede kullanıldı. Yeri geldi çocukların oyunlarına karıştı. Yeri geldi yontulup sanat yapıldı. Taşı taş üstüne koyanlar da, taş üstünde taş bırakmayanlar da. Resimleyen Ayça Tuğba Sancar sizler için. Tekrar baskısı gelecek ay. Evet, diğer kitabımız Mars'a Bir Bilet Lütfen. Mars'a Bir Bilet Lütfen Çınar Yayınları tarafından hazırlandı. Nilgün Ilgaz tarafından yazıldı. Nilgün Ilgaz on iki yaşındayken NASA'ya bir mektup yazar. Çünkü en büyük hayali uzaya yolculuk yapmaktır. NASA'dan mektubuna cevap da gelir fakat uzaya gidemez. Babaanne ve torun ilişkisini sıcacık bizlere anlatan Mars'a Bir Bilet Lütfen Nalan Alaca tarafından resimlendi. Diğer kitabım Bizon Raymon. Bizon Raymon kocaman bir buzondur ve kitapların içine sığar. En yakın arkadaşı ise Çınar'dır. Lou Boucher tarafından yazıldı, Kate Chappell tarafından resimlendi. Çeviri Olcay Maden Ünal. Kitapların ve kütüphanenin dostluğunu bizlere çok güzel bir şekilde sıcacık bir dille anlatıyorlar. Evet, arka kapağı sizler için okuyorum. Raymond kocaman, kuvvetli ve de cesur. Bu çok normal. Çünkü kendisi bir buzon. Aynı zamanda bir kitabın kahramanı.
Kitap Çınar'a ait. Sakin ve akıllı mı akıllı küçük Çınar'a. Yedikleri içtikleri ayrı gitmeyen bu iki arkadaş günün birinde ayrı düştüler. Çünkü Raymon bir takım talih, talihsizlikler sonucu ait olduğu kitabın içinden çıktı. Tıpkı bir yavru kuşun yumurtasından çıkması gibi. Bugün birinci sınıf ve ikinci sınıf öğrencilerimiz için dört tane kitap seçmiştim. Kitapların renkli dünyası çocuklarımızın dünyasını da renklendirecek. Hem sosyal hem de psikolojik açıdan gelişimlerini tamamlayan kitapları başucundan eksik etmeyin. Gelecek programda görüşmek üzere.